İyi akşamlar sevgili yengeç burçları ve yükseleni yengeç burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. İlk etapta burayı söyleyeyim. Bakın, uzun boylu bir erkek. Burada da bir bayan, kısa boylu. Bayan bu erkeğe arkasını dönmüş. Araya mesafe girmiş. Yalnız yakın bir zaman içerisinde bir kırgınlık oluşmuş bu iki kişinin arasında, aşkla alakalı bir mevzu. Ama yakın zaman içerisinde erkekten haber var. Ve aradaki kırgınlık az da olsa bitecek. Yani kavuşacaklar inşallah diyorum. Çünkü ikisi de temiz çıkmış. Onun dışında bakalım arkadaşlar, şöyle bakıyorum da şu birkaç gün sonra, birkaç gün daha böyle ayın 3'ü 4'ünden sonraki etapta hayatınızda çok büyük bir değişime uğrayabilirsiniz diyorum. Şu birkaç gün daha özellikle ayın 3'ünden sonraki dönemde diyeyim ben. Ayın ikisi, ayın ikisi 3'ünden sonraki dönemde az da olsa bu 1-2 gün içerisinde böyle küçük küçük inişler çıkışlar olabilir ama ayın 3'ünden sonraki dönemde hayatınızda çok büyük bir değişim olacak diyorum. Özellikle kariyer anlamında tabii ki. Bakın şurada bir adamın bakın elinde bir kuş. Bu kuş talih kuşu. Epeydir sanki böyle uğraştığınız her ne var ise yine çok uzun boylu da değil, kısa boylu da değil bir erkek bu. Çoktandır uğraştığı bir işin zaferini yakın bir zaman içerisinde ayın 4'ünden sonraki dönemde inşallah elde edecek ve büyük kutlamaların olduğunu görüyorum. Birinin de böyle bir kapı hayali var. Yani kendi işini kurmak gibi bir hayali var. Allah bir yerden fırsat verecek inşallah ve o hayali gerçek olacak diyorum. İnşallah Allah sebep versin. Üçünden sonraki dönemde hayatınızdaki değişime hazır olun arkadaşlar.
Aşk hayatınızda böyle ilişkilerde biraz zorlanabilirsiniz bu birkaç gün içerisinde yine. Biraz daha böyle bir şeyler zorlayıcı olmaya devam edebilir. İletişim kurmakta zorlanabilirsiniz. Anlaşma konusunda zorlanabilirsiniz. Ama ayın 3'ünden sonraki dönemde eğer ki yaşadıysanız kırgınlık aşk anlamında ya da yaşıyor iseniz evlilik anlamında da eşler arasında da olabilir. Bu kırgınlıklar, küskünlükler ayın 3'ünden sonraki dönemde normale dönecek. Ayın 3'ünde bu retro gerilemesi ileri, retro artık böyle ileri hareketine dönüşecek. İşte ondan sonraki dönemde inşallah, inşallah hayatınızın her anlamında güzel gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Buradaki kalabalığı görüyorsunuz. Birilerinin böyle bir kalabalığının olduğunu görüyorum. Bu arada sağlık durumunuza da dikkat edin. Bir de aklınızdan lütfen bugünlerde güzel şeyler geçin. Yani aklınızdan geçen bir anda başınıza gelebilir. O yüzden güzel şeyler geçirirseniz güzel şeyler olur. Yani kısacası şu yaşadığınız olumsuzluklar aslında geçici bir dönem. Şurada birkaç gün daha sabrederseniz inşallah hayatınıza ciddi bir iyileşme yaşayacaksınız diyorum. Bayağı bir olumsuzluklar, stres, gerginlik var üzerinizde ama birkaç gün içerisinde tamamen kurtulacaksınız. Bütün sıkıntılar, problemler hep geride kalacak. İnşallah 2024 yılı demişken bu arada yeni yılınız kutlu olsun. Allah'ım sağlık, mutluluk, huzur getirsin diyorum. 2024 yılı inşallah sizlere gerçekten ama o epeydir uğraştığınız, kafanızda hayalini kurduğunuz her ne var ise bu sefer yakın zaman içerisinde getirecek diyorum. İnşallah. Evet, bütün can sıkıcı olaylarınızdan kurtuluyorsunuz. Sizi zorlayan, sıkıntıya sokan ya da sizi üzüp yıpratan, sizi aşağı çeken bütün olumsuzluklardan inşallah kurtuluyorsunuz diyorum. Ve böyle tepeye doğru çıkan insanlar var inşallah.
Telefonun sesini kısmayı unutmuşum. Telefon çaldı. Şurada uzun boylu bir bayanın kucağında çocuk görüyorum. Büyük bir ihtimalle çocuk istiyor. Arkasında da deve kuşu. Deve kuşu murada ermek demektir. Daha önceden de söylemişimdir. Demek ki muradı bir bebeği olsun istiyor. Yani bu dönemde çocuğu olmayıp çocuk isteyenler var ise inşallah o kişilerin de çocukları olacak. Allah'ım isteyen herkese nasip etsin inşallah diyorum. Bu Ocak ayının içerisinde çok büyük ve sağlam temeller atıyorsunuz arkadaşlar. İnşallah geleceğinizle alakalı, hayallerinizle alakalı çok güzel gelişmeler, sağlam temeller ve kariyerle alakalı ciddi ilerlemelerinizin olduğunu görüyorum. Bu kalabalık da sanki size bir aydınlık getirecek. Hayatınıza yeni girecek, özellikle işsel anlamda yeni insanlarla karşılaşabilirsiniz. Bu insanların da sanki sizi böyle ileriye doğru çektiğini görüyorum. Şurada da haneye sanki bir güneş doğmuş, onu da söyleyeyim. Bu da toplu bir para. Gördünüz mü? Sanki böyle göbek gibi oturdu buraya. Böyle birilerine çok büyük bir para görünüyor. Bu bir mal davası olabilir ya da yaptığı bir işin karşılığı da olabilir, bilemiyorum. Ya da mahkemelik bir davanın sonucunda da gelebilir varsa eğer böyle bir şeyiniz. Gelen toplu paralarla maddi anlamda baya baya da yükselebilirsiniz arkadaşlar. Evet, yine söylüyorum, sizi başarısız hissettiren, sizi hep aşağıya çeken insanlardan da kurtulacaksınız inşallah. Önümüzdeki günler, haftalar, aylar içerisinde yaşadığınız bütün olumsuzluklara resmen güleceksiniz. Hani yaşadığınız o olumlu olaylar, karşınıza çıkan fırsatlar, mantar çıkmış bir de mantar ani demektir. Ani güzel gelişmeler yaşadığınız bütün olumsuzlukları unutturacak. Hani neymiş diye artık böyle belki de hani ne kadar çok üzüldüyseniz, neden bu kadar üzülmüşüm, yıpratmışım, bitti işte diye güleceksiniz kendi kendinize diyorum. Şurada da bir mantar çıktı. Mantar ani demektir. Hayatınızla alakalı olumlu, güzel, ani gelişmeler olacak. Parça parça bütün sıkıntılarınızı Allah'ın izniyle atıyorsunuz diyorum arkadaşlar. Geleceğiyle alakalı, eğitimi ve kariyeriyle alakalı Sıkıntı yaşayan kişiler, önüne engel çıkan kişiler, engelleri bir bir aşıyorsunuz. Yine söylüyorum, parça parça bütün sıkıntılar kendiliğinden çekiyor. Tabii ki de kendiliğinden değil. Sizin verdiğiniz mücadelenin sonunda geçecek. Ama artık yorulmuşsunuz, mücadele verecek haliniz bile kalmamış. Tam da öyle bir noktada Rabbim inşallah sebep veriyor. Artık emeklerinizin, aklınızın mükafatını fazlasıyla alacaksınız diyorum. Mucizevi kutlamalar, mucizevi mutluluklar sanki sizi bekliyor. Geçmişinizden dönen birilerini görüyorum. Evet, asamada olan, beklemede kalan ya da engellenen her ne işiniz var ise sonuç büyük bir kutlama diyor. Son olarak evet, gözyaşının dindiği, her ne için döküyor iseniz gözyaşını, İnşallah gözyaşınız artık bitiyor. Dualarınız kabul oluyor. Gözyaşları son buluyor. Sıkıntılar son buluyor. Ve bir yıldız gibi parlayabilirsiniz. Küllerinizden yeniden doğabilirsiniz. Sıkıntılar, acılar ve problemler bitiyor, son buluyor. Bu 2024 yılı sizi çok büyük bir zafere, hatta maddi anlamda da çok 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 daha iyi yerlere getirecek diyorum. Birilerinin de böyle yükselme, gerek bulunduğu yerde yükselme, gerek kendi işinde yükselme, kariyerinde yükselmek gibi yakın zaman içerisinde göz aydınlarının, mutluluklarının olduğunu görüyorum. Allah'ım sebep versin. Tabii ki de hakkınızda her şeyin hayırlısını nasip etsin diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. İyi seneler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.